Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Arapça bir kitabımızın 8. ünitesinde bulunan Günlük Hayatımızda Arapça 8 isimli diyaloğu işleyeceğiz. Bu diyalogta sıfat tamlamalarının çokça kullanıldığı gözünüze çarpacaktır. El-Arabiyyetu fi hayatina el-yevmiyye semaniye fi iyadeti tabib. Doktor muayenehanesinde. Bu diyaloğa geçmeden önce bir giriş mahiyetinde paragraf var. Ona bakıyoruz. Muhannedun talibun muctehidun. Mühennet çalışkan bir öğrencidir. Huve yedrusu fi kulliyetil hukuk. Hukuk fakültesinde okumaktadır. Yeskunu ma'at tullabil muctehidine fi sekenit tullab. Çalışkan öğrencilerle beraber öğrenci yurdunda kalmaktadır. Şa'ara qabla yevmeyni bi elemin şedidin fi halqihi ma'a su'alin ve zehebel yevme ila iyadeti karibetin mine's-seken. İki gün önce öksürükle birlikte boğazında şiddetli bir ağrı hissetti ve bugün yurda yakın bir polikliniğe gitti. Mühennet ile doktor arasında geçen diyaloğa başlıyoruz. At-tabib, doktor, ehlen ve sehlen, hoş geldin. Tafaddal, buyur. Mâzâ bik, neyin var? Mâ şikâyetuk, şikayetin nedir? Muhannet, indi sualun şedid, şiddetli öksürüğüm var. Ve eş'uru bi elemin fi halqi, boğazım ağrıyor. Ve indi suda'un eydan, baş ağrım da var. Burada sualun şedidun bir sıfat tamlamasıdır. Bu gözümüze çarpmıştır. Devam ediyoruz. At-tabibu, doktor. Hel indeke su'ubetun fit teneffus? Nefes almada zorluğun var mı? Muhannet, mühennet. Naam, evet. At-tabib, doktor. Munzu meta ledeyke hâzihil a'rad? Ne zamandan beri bu belirtiler var? Muhannet, munzu ba'dil vakt, bir süredir. At-tabib, doktor. Hel hararatuke aliye? Ateşin yüksek mi? Muhannet, mühennet. Naam, evet. İndi hararetun şedidetun ahyanen. Bazen şiddetli ateşim oluyor. Hararetun şedidetun tamlaması sıfat tamlamasıdır. Devam ediyoruz. At-tabib, doktor. El-an teftahu femek. Şimdi ağzını açıyorsun. Ve ana afhasu halkake bi şeklin ceyyid. Ve boğazını iyi bir şekilde muayene ediyorum.
Muhennet, mühennet, taban, tabi. At-tabib, doktor, halkuke multehib, boğazın iltihaplı. Ve indeke hararetun kalile, biraz ateşim var. Vel an tekşifu zahrak, şimdi sırtını açıyorsun. Ve ana afhasuhu bis-semma'a, ve stetoskopla muayene ediyorum. Burada hararetun kaliletun terkibi sıfat tamlamasıdır. Muhennet, mühennet, tayyip, peki. At-tabib, doktor, ri'etake selimetani, elhamdülillah. Allah'a şükür ciğerlerin iyi. Burada ri'etake sözcüğü ri'eten sözcüğünün, yani ikil olan bu ri'eten sözcüğünün kaf muttasıl zamirine izafe edilmiş şeklidir. Tabi bu izafede nunun düştüğünü biliyoruz. Muhennet, mühennet, elhamdülillah, Allah'a şükür. Mâzâ indi ya tabib? Neyin var doktor? At-tabib, doktor. İndeke zükâmun hafif. Hafif bir soğuk algınlığın var. Ve iltihabun basitun fi halkik. Ayrıca boğazında biraz iltihap var. Zükâmun hafifun tamlaması sıfat tamlamasıdır. Ayrıca iltihabun basitun da bir sıfat tamlamasıdır. Muhennet, mühennet. Mâzâ ef'al? Ne yapayım? At-tabib, doktor. El-an ektubu ba'dal edviye. Şimdi birkaç ilaç yazıyorum. Ve te'huzuha, onları alırsın. Thumma terci'u ileyye lil muayeneti min cedid. Sonra tekrar muayene için bana geri gelirsin. Muhennet, mühennet, İnşallah, inşallah. Şükran cezilen ya doktor. Çok teşekkür ederim doktor. At-tabib, doktor. La şükra alel vacib. Rica ederim. Görevimiz. Selametek, geçmiş olsun. Muhennet, sellemekallah ya doktor. Teşekkür ederim. Selametek ifadesi geçmiş olsun anlamındadır. Buna karşılık söylenen ise Arapçada sellemekallah ifadesidir. Yani bizim Türkçedeki teşekkür ederim ifadesine karşılık olarak düşünebiliriz. Bu dersimizin öğrenme çıktısı günlük hayatta neyin var, ağrın var mı, ateşin var mı gibi soru ifadelerini cümle içinde kullanabilme ve cevabını verebilmedir. Bunları daha güzel bir şekilde elde edebilmemiz için araştır, tekrarla Başlığı çerçevesinde bu biraz önceki diyaloğu defterinize yazmanızı, sonra da soru ifadelerini ezberlemenizi istiyoruz. İlişkilendir, karşılaştır başlığı çerçevesinde Kur'an-ı Kerim'in Kari'a suresi 4, 5, 7 ve 11. ayet-i kerimelerini okumanızı ve ayetlerdeki sıfat tamlamalarını tespit etmenizi istiyoruz. Anlat, paylaş başlığı çerçevesinde ise siz doktor olun, arkadaşınız da hasta ve bu biraz önceki diyaloğu canlandırın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.